Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Orucun beden sağlığına faydaları nelerdir? Oruçla ilgili Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. وَاَنْ تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ اِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Ama orucu tutmanız bilirseniz sizin için daha hayırlıdır. Hasta ve yolcu olanlara oruç tutmama ve başka zamanlarda sayısınca kaza etme izni ve imkanı verilmiş olmakla beraber önemli bir güçlülüğün ve engelin bulunmaması halinde orucun tutulması, tutmanız sizin için daha hayırlıdır buyurularak tavsiye edilmiştir. Bu ayetle oruç ibadetinin insanlar için iyilikler getireceğini ileri süren birçok fıkıhçı alim vardır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. Her şeyin bir zekatı vardır. Vücudun zekatı ise oruçtur. Oruç tutun, sıhhat bulun buyurmuştur. Oruç tutun, sıhhat bulun buyuran Peygamber Efendimiz, oruç tutanların bu ibadet sayesinde hastalıklardan şifa bulacaklarını ve muhtemel hastalıklara karşı tedbir alabileceklerini haber vermektedir. Günümüzde tıp adamları az yemenin ve perhizin sağlık için vazgeçilmez tedbirler olduğunu, birçok hastalıkların sebeplerinin en başında fazla yemenin geldiğini söylemektedirler. Mide bir yıl boyunca Ramazan ayının gelmesini adeta hasretle beklemektedir. Çünkü onun da istirahate ihtiyacı vardır. Oruçlu kimselerde adrenalin ve kortizon hormonları kana daha kolaylıkla karışmaktadır. Bu hormonlar tesirlerini kanserli hücreler üzerinde de göstermektedirler. Böylece bu hormonlar kansere karşı bir çeşit kalkan oluşturur ve kanser hücrelerinin çoğalmasını önlerler. Oruç tutan bünye adeta bakıma girer. İç organları saran yağlar erir, vücudun zindeliği artar, direnme gücü kazanır. Mide, böbrek, şeker, kalp ve karaciğer hastalıklarına karşı mukavemeti artar. Karaciğer oruçlu iken 3-5 saat istirahate çekilir. Gıda depolama işine bir müddet ara vermiş olur ve bu arada korunma sistemini güçlendirici globulinleri hazırlar. Midedeki kaslar ve salgı ifraz eden hücreler oruç müddetince birkaç saat dinlenir, kan hacmi de azaldığı için tansiyon düşerek kalp rahatlar. Akşama doğru vücutta gıda hemen hemen hiç kalmaz. Yani bütün gıdalar yakılmış olur. Bu bakımdan bazı hastalıklara, bilhassa damar sertliliği olanlara oruç tutmak iyi gelmektedir. Oruç iken vücudun diğer organlarında da dinlenme olur. Az yemek ve oruç tutmak vücudun sıhhati için önemlidir.
Zekat malın kiridir. Zekat veren malını kirden koruduğu gibi oruç tutan vücudunun zekatını ödemiş, onu hastalıklardan temizlemiş ve korumuş olur. Oruç tutmanın sağlığa faydalarıyla ilgili bu hususta ihtisas sahibi bazı doktorlar şöyle derler. 3 günlük oruçtan sonra vücudun bağışıklık mekanizması akyuvar oluşumunu tetikler ve vücudumuz bağışıklık sistemimizin tamamını yeniler. Batı'da açlıkla tedaviye intermittent fasting derler. İslam'da ise savm, oruç denir. Hepinize sağlıklı ve selametli günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.